Arkadaşlar şimdi size şey oynayacağız. Tam adını bilmiyorum ama yorumlara yazırsınız, ben bunun tam adını bilmiyorum arkadaşlar. Baş, başlayacak birazdan. Başladı. Başlıyor. Arkadaşlar başlıyor. Kapatayım. Başla, başladık arkadaşlar. Arkadaşlar baş, başladık, şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar. Hepsi aldık arkadaşlar. Aha. Şu anda bir daha oynayacağız. Üç kere oynayacağız arkadaşlar. Bu ikinci oynayışımız arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci oynayışımız. Oynuyoruz arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar bu arada. Ben bilmedim, siz biliyorsunuzdur. Demin resmim yoktu ama resmi koyduk şeye. Hani şey var ya, adını unuttum arkadaşlar. Şey resim koyduk oraya. Arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar bu üçüncü oynayışımız. Arkadaşlar bu üçüncü oynayış. Arkadaşlar oynuyoruz bakın. Arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar ye- yenildik. Şey arkadaşlar yani yandık. Şimdi videom bu kadardı. Şey, hoşça kalın.